Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü din kültürü dersimizde din ve hayat ünitesini, yani L G S'de mesul olduğumuz son üniteyi işleyeceğiz inşallah. Din, birey ve toplum. Dinin tanımı, din Allah, Allah'ın peygamberleri aracılığıyla gönderdiği ve akıl sahiplerini dünya ve ahirette mutlu etmek için kendi hür iradeleriyle en iyi, en doğru, en güzel yönlendiren ilahi kurallar bütünüdür. Demiştik derste de zaten. Hazreti Allah peygamberleri vasıtasıyla din gönderiyor insanlara. Bu dinde de insanda akıl önemli. Yani bir insanın dinden mesul olabilmesi için ilk e, aranılan özelliği akıl. Akıllı olmalı ve hür iradesiyle, kendi iradesiyle karar vermeli. Ondan sonra da doğruyu, iyiyi, kötüyü kendisi seçecek artık. Ve dinin de dört temel boyutu var çocuklar. Bunlar da inanç, ibadet, ahlak ve muamelat, yani sosyal hayat diye geçer. İnanç dediğimizde derste işlemiştik. İma, inanç esasları diye ina, e, imanın imanın şartları olarak geçer. İslam inanç esasları imanın şartlarıdır. Bu imanın şartları da biliyorsunuz ki altıdır. Allah'a inanmak, peygamberlerine inanmak, meleklerine inanmak, kitaplarına inanmak, ahiret gününe inanmak ve kadere ve kadere hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmak. Bu İslam'ın, dinin dört temel boyutundan birincisi imanın şartlarıdır. İbadete geldiğimizde de dinimizde birçok ibadet var. Ancak ibadet dediğimizde aklımıza ilk gelenler nelerdir? Namaz, oruç, zekat, hac. Yani İslam'ın şartında geçen ibadetlerdir. Ahlak da yine dinin e, te, dört temel boyutundan birisidir. Dürüstlük, cömertlik ve saygı gibi bu tarz ahlaki ögelerimizdir. Muamelat, sosyal hayat adı üstünde sosyal hayat, karşılıklı insan ilişkileri. E, şimdi zaten bunları teker teker inceleyeceğiz. İnanç, inancın temeli tevhiddir. Tevhid Allah'ın bir olduğuna inanmaktır. Kelime-i tevhidi sık sık dile getirmek gerekiyor bu, bunun içinde. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Ee, inanç esasları ayet ve hadislerle açıklanmıştır. Bu konuda Cibril hadisi önemli bir yer tutar. Cibril hadisi de çocuklar hatırlarsınız derste işlemiştik. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiramla otururlarken beyazlar içerisine giyinmiş, beyaz saçlı, beyaz sakallı bir tane zat geliyor ve Peygamber Efendimiz'e e, imanın şartını, İslam'ın şartını saydırtıyor. Ve Peygamber Efendimiz de e, o zat gittikten sonra bu kimdi biliyor musunuz? Bu Cebrail Aleyhisselam'dı diyor ve orada Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla imanın şartlarını sayıyor Peygamber Efendimiz sahabe-i kirama. Biraz önceki saydığımız şartlar, yani Allah'a iman, peygamberlerine iman, meleklerine iman, kitaplarına iman, ahiret gününe iman, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmak. Bunlar ina, e, inanç esaslarımızdır. İmanın şartlarıdır.
İman esasları bir bütündür. Hepsine birden inanmak gerekir. Bu çok önemlidir çocuklar. Oldu da bir tanesine inanmadınız veya da şüphe duydunuz, Allah korusun imanı götürür. Yani bizler imanın Allah'a inanmak, Allah'a imandan hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmaya kadar olan altı tane maddesinin hepsine inanmamız gerekiyor. Şüphesiz bir şekilde hem de. Yine önemli bir maddemiz, imanın şartları zamana, mekana, fert ve topluma göre değişmez, değiştirilemez, sabittir. Yani e, o bin dört yüz seneki önceki kurallara göre hareket edilmez haşa deyip de e, kendince bir şeyler uydurmaya çalışanlar bizim muhatap alacağımız kişiler değildir. İkinci dinin esaslarından da ibadet vardı. Bu da Allah'a inancın somut göstergesidir. Allah'a inanıyoruz, bu imanın dile ve kalbe dökülmüş halidir. Bir de bunu somut nasıl gösteriyoruz? İbadet ederek. Peki temel ibadetler dediğimiz neler vardı? Az önce saymıştık. İman, İslam'ın şartında geçen dört ibadetimiz vardı. Namaz, oruç, zekat, hac. Bunlar bizim temel ibadetlerimizdir. Yine e, kurbanı da ekleyebiliriz. Yakın zamanda kurban da gelecek inşallah. Temel ibadetler değişmez, değiştirilemez. Sadece Allah için yapılır. Bu da çok önemlidir. Ee, bir önceki ünitemizde e, Maun suresinde işlemiştik hatta. Namazlarımızı bile e, Allah gö- birileri görsün diye riya için kılarsak kabul değil. Sadece Allah rızası için kılınması gerekiyor. Özünde, ibadetin özünde iman ve samimiyet vardır. Yani ihlas ile yapmak. İbadetlerimizi içimizden gele gele ihlaslı bir şekilde yaparsak ancak öyle kabul. Ahlak esasları da insanın Allah ve yaratılmış diğer varlıklarla ilişkilerinin hangi ilke ve kurallar çerçevesinde gerçekleşeceği ile ilgilidir. Ahlak zaten şöyle de bir e, ayet-i kerime var. Ben e, Kur'an-ı Kerim'de ahlak çok geçiyor. Peygamber Efendimizin ahlakı, Kur'an ahlakı, bunlar bizim düstur edinmemiz gereken konuların başı. Şimdi çok da güzel bir benzetme. İslam'ı biz ağaç olarak düşünürsek kökü iman. İmansız olmaz. Gövdesi ibadet. O im, e, ağacın dik durabilmesi için gövde lazım, ibadet ve bunlar meydana gelirse sağlam bir iman ve sağlam bir ibadet e, e, var ise, hepsi var ise çok da güzel bir meyvesi olur. Dürüstlük, güvenilirlik, yardımseverlik, misafirperverlik, bunlar bu ve bu gibi bir sürü sayabileceğimiz şeyler bizim ahlaki değerlerimizden bazılarıdır. Muamelat yani sosyal hayat baktığımızda genel anlamda karşılıklı insan ilişkileri anlamına gelir. Toplumsal yasayla ilişkilendirebiliriz. Önceki konularımızla alakalı. İslam'ın evlenme, boşanma, miras, cinayet gibi konularda getirdiği hükümler, çizdiği sınırlardır. Bakın çocuklar, bu evlenme, boşanma, miras, cinayet, bunlar aklınızda kalsın ki ola ki böyle bir şey çıktığında muamelatın konusunda olduğunu hepimiz aklımızda tutabilelim.
Muamelet ve sosyal hayat boyutuyla İslam, getirdiği inanç, ibadet ve ahlak esaslarıyla önce inançlı ve ahlaklı bireyler yetiştirmeyi, daha sonra da bunlardan meydana gelen güvenilir bir toplum oluşturmayı amaçlar. Yani biz ne yapıyoruz? Önce ima, iman ve inanç ile imanlı ve inançlı bir birey yetiştiriyoruz. Daha sonra da bu bireylerle güvenilir bir toplum oluşturmak amaç. İslam'daki amaç bu. Zaten birazdan da dinin gayesi var. Oradan da orada da işleyeceğiz inşallah bunları. Şimdi din birey ilişkisine bakalım bir de. Birey inanç, duygu ve düşüncesiyle kendisini başkalarından ayıran, kendine özgü nitelikleri ve kimliği olan insanlardır. Hepimiz bir bireyiz yani. Sizler, bizler birer bireyiz. İnsanın maddi ihtiyaçları olduğu gibi manevi ihtiyaçları da vardır. Ben bunu şöyle örnekliyorum çocuklar. Bir kuş tek kanatla uçabilir mi? Uçamayacak, uçamaz. Uçamayacağı için insanlar da sadece maddi ihtiyaçlarını karşılayaraktan hayatını sürdürebilirler belki ama istedikleri hazzı alamazlar. Bizler de maddi ihtiyaçlarımızı karşıladığımız gibi aynı zamanda da manevi ihtiyaçlarımızı da karşılayacağız. Yani her bireyin dine ihtiyacı vardır. Bunun için biz de maddi ihtiyaçlarımızı karşılamak için uğraştığımız gibi manevi ihtiyaçlarımız için de gayret edeceğiz. Dinin bireye faydaları çoktur. Birkaçını özetleyelim. İnsanın inanma, güven duyma, ümit etme, huzur bulma gibi manevi ihtiyaçlarını karşılar. Tamam. İnsanın anlam ara, insanın anlam arayışına yardım eder. Niçin yaratıldım? Bu dünyanın amacı ne? Öldükten sonra ne olacak gibi sorulara cevap verir. Zaten bunlara biz cevap alamasak yaşamamızın bir anlamı olmaz. Yani öyle olduğu zaman insanlar da inanmazlar. Bunların cevabını biz dinden alamasaydık, niçin yaratıldığımı, bu dünyanın amacının ne olduğunu, öldükten sonra bir hayatın olup olmadığını bilmeseydik, o zaman insanın bir amacı olmazdı ki. Yaşar yaşar yani hiç manen kendine bir yükümlülük hissetmezdi. Allah muhafaza. Yine ahiret inancı, sorumluluk, şuuru, şuuruyla kişinin ahlaki gelişimine katkıda bulunur ve ölüm korkusunun insan psikolojisi üzerindeki olumsuz etkilerini önler. Çünkü öldükten sonra biz İslam'ın, Allahü Teala'nın istediği gibi insanlar olur isek öldükten sonra bizi daha güzel şeylerin beklediğini düşünerekten ölüm korkusunu üzerimizden atabiliriz. Din toplum ilişkisine geldiğimizde toplum bireylerden oluşan ve kendine özgü bir yapısı olan, aralarında sosyal ilişki ile ortak bir kültürü bulunan insan topluluğudur. Bizler okuldayken bir toplum idik. Din toplum içinde din toplum içinde yaşanır. Toplum olmayınca paylaşma, yardımlaşma, merhamet ve sevgi gibi dinin öngördüğü değerler yaşanamaz. Maalesef ki bunu çok e, hissediyoruz şu dönemde. E, bir cuma namazını bile toplu olarak kılamamanın acısını hepimiz hissediyoruzdur.
Okulda, okulumuzda ne kadar güzel cuma namazı etkinliğimiz vardı. Çok e, manevi bir ortam oluşturarak kılıyorduk. İnşallah şu günleri atlatır, tekrar o günleri görürüz. Dinin toplum etkilerine geldiğimizde toplumun oluşturduğu, oluşturduğu kültürel ortamda bir arada yaşamak için gereken ilkeleri din öğütler. İslam'ın temel amacı sağlam inanca, doğru bilgiye, ahlaki değer ve sorumluluğa dayanan bir toplum düzeni oluşturmaktır. Biraz önce söylemiştik. Sağlam inanç, doğru bilgi, ahlaki değer. Yani inanç, ibadet, ahlaki değer olduğu zaman düzenli bir toplum olur. Zekat ve sadaka ibadeti, cemaatle namaz, dini bayramlar, hasta ziyareti gibi toplumda birlik ve bütünlük şuurunun oluşmasına katkı sağlar. İslam dini sağlam ve güvenilir bir toplum için adalet, sevgi, saygı, doğruluk gibi ahlaki erdemleri emreder. Yalan, hile, dedikodu gibi kötü davranışları da yasaklar. Bakın emreder diyor. Yapı, yapabilirsiniz anlamında değil. Emir bu. Yapılması gerekiyor. Yine yasaklar dediği için de yalan, hile, dedikodu bunlar günah. Yasak yani. Net, kesin bir emirle. Sağlam ve güvenilir bir toplumsal yapı için dinimiz aile, komşu, akraba ve diğer insanlarla iyi ilişkiler kurmayı emreder. Görev ve sorumluluk bilinciyle hareket etmeyi öğütler. Sıla-i Rahim'e dikkat çeker. Sıla-i Rahim de akraba ziyaretleridir. Bunları özellikle bayram zamanlarında, şu zamanlarda birazcık esnetebiliriz. Ee, şu sıkıntılı süreçte evde kalmak daha uygun. Ama haricinde sıla-i Rahim'i de elden bırakmamak lazım. İslam ekonomik ilişkilerde açıklık, dürüstlük, güven, özünde durma, sözünde durmak gibi ilkeleri öğütler. Toplumumuzun ayakta kalmasında ve sağlam bir şekilde devam etmesinde dinin rolü büyüktür. Bizler de inşallah bu sıkıntılı süreci atlattıktan sonra hep beraber cemaatle namazlarımızı kılmaya devam edelim. Şu süreç bizi dinimizden uzaklaştırmasın. Bilakis daha da dinimize sarılmamız gerekiyor. Şu mübarek Ramazan-ı Şerif ayını bir ganimet bilmek. Hepimiz evdeyiz. Hepimiz L G S çalışıyoruz. Ancak biraz da Kur'an-ı Kerim'e yönelirsek şu mübarek ayda, Kur'an ayında Allahu Teala'nın hoşuna gidecektir. Maddi sebeplerin yanında manevi sebepleri de yerine getirirsek tevekkülümüzü sağlam bir şekilde yapmış oluruz inşallah. Dinin temel gayesi. Dinin, hatırlarsanız beş tane dinimizin temel gayesi vardı. Bunları göreceğiz şimdi. Dinin temel amacı insan için, insanın hem dünyada hem de ahirette mutluluğunu sağlamak, toplum içinse huzurlu, mutlu ve güvenilir bir toplum oluşturmaktır. Din bu temel amacını gerçekleştirmek için zaruriyat veya da derste işlemiştik, zaruratı hamse, yani beş temel ilke ve değeri koruma altına alır. Zarurat-ı hamse şunlardır: can, akıl, mal, nesil ve din. İslam dininde bütün, İslam dininde bütün dini hükümler bu beş değeri korumaya yöneliktir. Yani İslam dininin amacı bu beş ögeyi korumak.
Bu değerler yitirildiğinde huzur bozulur, dinin temel amacı gerçekleşmez. Bir tanesinin bile bozulması, huzurun bozulması için yeterlidir. Canın korunması. Yaşamak insanın en temel ve doğal hakkıdır. Bu hepimizce malum. Yaşama hakkı anayasamızda bile güvence altına alınmıştır. İnsan haklarında da yine aynı şekilde e, güvence altına alınmıştır. İslam'a göre haksız yere insanı öldürmek tüm insanları öldürmeye, tersi de tüm insanları yaşatmaya, yani bir insanı yaşatmak da tüm insanları yaşatmaya eşdeğer görülmüştür. Yani insan canı o kadar önemli ki bir insanı öldürdüğünü, öldürdüğünde bir kişi tüm insanları öldürmüş gibi günah kazanıyor. Yine aynı şekilde bir insanın yaşama tut- tutunmasını sağlayan bir insan da tüm insanın yaşamasını sağlamış gibi sevap kazanıyor. İslam'da söylemiştik dersimizde de intihar, ötenazi ve kürtaj yasaktır. Canın korunması ilkesine yönelik. İslam'da gerekli miktarda yemek, içmek, giyinmek farzdır. Yani yine çok yersek canımıza zarar geleceği için burada öyle bir şey söyleniyor. Yine e, giyinmediğimizde e, sağlığımıza zarar gelebileceği için. İş sağlığı ve güvenliği de bu hakka yönelik bir tedbirdir. E, İnşaat gibi yerlerde iş sağlığı, iş güvenliği e, kuralları görürsünüz ya, onunla alakalı bu maddede. Savaşta bile bu hakka riayet edilmelidir. Yani bir e, düşmanın tes- teslim olan birisinin öldürülmemesi gerekir özellikle. Bu canın korunması çocuklar unutmayın, hayvanların canlarının korunması da vardır. Yani sadece insan canı olarak düşünmemek lazım. Ee, sorularda karşımıza çıkarsa hayvanların canı da bizim için önemlidir. Ona da dikkat çekmek lazım. İkincisi aklın korunması. Sadece insanda var olan ve onun yararlı ve yararlı ile zararlıyı, iyi ve kötüyü, güzel ile çirkini ayırt etmesine yarayan, ona düşünme, kavrama ve bilgi elde etme gücü veren yetiye akıl denir ve sadece insanda bulunur bu. İnsanı diğer varlıklardan ayıran en önemli özellik nedir? Aklı ve düşünebilme özelliğidir. İslam'da akıl, düşünme, araştırma, anlama, kavrama, keşfetme ve değerlendirmenin ön şartıdır. Yani akıl olmadan bunların olmayacağını hepimiz biliyoruz zaten. İslam insanın akıl sağlığını korumak için alkollü içkiyi ve uyuşturucu gibi zararlı alışkanlıkları yasaklar. Yani sorularda alkol gördüğünüzde de yine aklın korunması alakalıdır. Yani illaki içki gördüğünüzde de yine aynı şekilde e, aklın korunması ilkesine yöneliktir. Bunları da unutmamak lazım. Sigaradan uzak durmak da ak- akıl sağlığı için önemlidir. Ee, sigara akli olarak bize bir zarar vermiyor gibi vermez. Ancak çok kullanımında e, sıkıntı çıkabilir. Bunu şundan dolayı özellikle yazdım. Bazı sağlıkçılar açıkladılar. Özellikle iftardan sonra e, bizler kullanmıyoruz ama e, not düşmek istedim yine de iftardan sonra çok sigara içilmesi insanın e, sıkıntıya düşmesine sebep olabilirmiş. Hatta kalp krizine kadar götürebilirmiş. Onun için buraya not düştüm.
Malın korunması, İslam'da çalışıp kazanma, mal ve mülk edinme temel hepimizin hakkıdır. Hepimiz ne için uğraşıyoruz? Ee, ahiretimiz için uğraştığımız gibi dünyada da hepimiz az çok biraz malımız, mülkümüz olsun diye uğraşıyoruz ve bu da bizim en temel hakkımızdır. İslam çalışmayı teşvik eder, tembelliği de kötüler. İslam'da özel mülkiyete saygı vardır. İslam'da bakın malın korunmasıyla alakalı en önemli noktalarımız burası. Faiz, hırsızlık, kara borsacılık, gasp, rüşvet, ölçü ve tartıda hile gibi yollardan elde edilen gelirlerin hepsi haramdır. Net haramdır. Bunlar bizim malımıza zarar verir. Bu yollarla kazanılan paralar bize zarar verir. Malımızdan götürür. Neslin korunması yaklaşık olarak aynı yıllarda doğmuş. Yani sizler hepiniz bir nesiniz, nesilsiniz, bir kuşaksınız. İslam'da neslin korunması için evlilik ve aile kurma teşvik edilir. Bu da bizim için neslin korunması önemli bir yerdir. Ailede karşılıklı sevgi, saygı, hoşgörü, paylaşım, iffet, namus ve güven olmalıdır. Ailede bunlar olursa nesil korunur. Bunlardan herhangi birisinin olmaması durumunda neslin korunmasına ters düşen bir noktaya basmış oluruz. Aileye zarar verecek aldatma, görevi ihla, ihmal ve benzeri hususlardan kaçınılmalıdır. Bu da bizim neslin korunması konusunda çok önemli bir maddedir. Son konumuz ise dinin korunması. İslam kişinin din ve inanç özgürlüğüne önem verir. Kur'an'da hak din ve dosdoğru din ifadeleri İslam'ın sağlam esaslara dayandığı belirtilir. Dinin korunması iman ve ibadet esaslarının kabulü ve bunlardan doğan yükümlülüklerin yerine getirilmesine, din eğitim ve öğretimine de önem verilmesine, saldırı olduğundan savunulması, saldırı olduğunda savunulmasına bağlıdır. Bizler dinin korunması için e, kitap, sünnet yani Kur'an-ı Kerim'e ve sünnete, Peygamber Efendimizin hadis-i şeriflerine, sünnete riayet etmemiz ve onları korumamız lazım. Dinin korunması budur. Bid'atlerden, e, batıl inançlardan uzak durmak da yine dinin korunmasıdır. Veya tam tersi, batıl inançlara inanmak, onlara bel bağlamak bizim dinin korunması ilkesine tamamen ters düşer. Bizler batıl inançlara inanmayacağız. Bizler Kur'an-ı Kerim'e ve sünnete, Peygamber Efendimizin söylediklerine riayet edeceğiz. Yusuf Aleyhisselam Yusuf Aleyhisselam'ın kıssası Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'de Yusuf suresinde anlatılır. Hazreti Yusuf'un kıssası Kur'an'da kıssaların en güzeli diye isimlendirilir. Yusuf Aleyhisselam, Yakup Aleyhisselam'ın on iki oğlundan birisidir. Yakup Aleyhisselam İshak Aleyhisselam'ın, İshak Aleyhisselam da İbrahim Aleyhisselam'ın oğludur. Yani Yusuf Aleyhisselam'ın büyük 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 dedesi İbrahim Aleyhisselam'dır.
Hazreti Yusuf rüya yorumlama ilmine sahipti. Hatırlarsanız e, hapse girmişti. Orada bir rüya yorumlama sayesinde hapisten çıkmıştı. Başından geçen olaylar ve bu olaylar karşısındaki tavrı bizlere şu ahlaki değerler konusunda yol göstericidir. Yani Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasından sabır, affetme, Allah'a güven. Yani tevekkülü anlamamız gerekiyor. Asr suresi vardı hatırlarsanız. Kur'an-ı Kerim'in yüz üçüncü suresidir. Sonlara doğru bir suremiz zaten. Üçüncü üç ayet, üç ayetten oluşmaktadır. Mekke'de indirilmiştir. Adını ilk ayette geçen vel asr anlamı çağ, zaman, ikindi vakti gibi anlamlara gelmektedir. Asr kelimesinden almaktadır. Asr suresinde insanı hüsrandan kurtaracak dört yoldan söz edilmektedir ki bunlar da bizim için önemli olan dört husustur. Asr suresinin özeti samimi bir şekilde iman etmek, salih amel işlemek, hakkı tavsiye etmek ve sabrı tavsiye etmek olarak özetlenebilir. Bunlar bizim bilmemiz gereken dört husustur. Evet çocuklar, Din kültürü konu anlatımının, yani birinci dönemden sorumlu olduğumuz din kültürü müfredatının sonuna geldik. Bundan sonraki haftalarımızda sizlere konu konu denemeler, sorular göndereceğim. İnşallah onları ne kadar çok çözersek bizlere faydası olacaktır. Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı, sağlıklı günler diliyorum.